Şimdi geldik S harfine çocuklar. Çok az harfimiz kaldı değil mi? Bayağı harf öğrendik. Hadi başlayalım. S harfiyle başlayan kelimeler bulalım. Sandalye. Sandalye S harfiyle başlar. Salyangoz. Sevgi. Başka sümbül. Evet, bu kadar yeter herhalde. Hadi şimdi başlayalım yazıya. Çocuklar, S harfi de başka birçok harf gibi küçük harfinin de büyük harfinin de yazılışı aynı. Sadece nesi farklı? Büyüklükleri farklı. Evet, küçük harfimizi yazıyoruz ilk önce. Nereye yazıyoruz onu? Kırmızı çizgilerin arasına. Böyle kıvrım kıvrım yılan gibi yazılan bir harf bu. Zaten yılan da s diye ses çıkarmaz mı? Oradan aklınızda kalsın, tamam mı? Aynı yılan gibi. Ne yapacağız? Birazcık şöyle şuradan başlayacağız ki onu yukarıya doğru şöyle kıvırabilelim. Başlıyorum. Gördünüz mü? Yılan gibi kıvrıldı. Şimdi de gelelim büyük harfine. Onu da birazcık şöyle aşağıdan başlayalım. O da kıvrılacak aynı. Ama ne olacak? Bu çizgiler arasında olacak. Evet. Çocuklar, yazımız bu kadar. Hadi okumaya geçelim. Evet çocuklar, diğer harflerde yaptığımız gibi burada da ben size daha öğren- önce öğrenmiş olduğunuz harflerle S harfini birleştirerek heceler oluşturdum. Daha sonra kelimeler, daha sonra cümleler oluşturdum. Şimdi ne yapacağız? Bunların hepsini birlikte okuyacağız. Benimle beraber tekrar edin, tamam mı? Yöntemlerimiz hep aynı. Sadece yeni harfler katılıyor. Ve artık yavaş yavaş siz harflerin adını öğrendiğiniz anda hiç kimseye ihtiyacınız olmadan okumaya başlayacaksınız. Mesela zorlayın kendinizi. Hikaye kitaplarınızda, metin kitaplarınızda e, sonraki sayfaları açın. Henüz öğrenmediğiniz harfleri açın. Orada gördüğünüz yeni harflerin isimlerini annelerinize, babalarınıza sorun. Ondan sonra bakalım bir deneyin. Kendinizi zorlayın. İnanın kendinize. Bence okuyabilirsiniz. Ha, olmuyorsa da problem değil. Belki daha sonra. Sürekli bunu deneyin ama. Hadi başlayalım okumaya. Benimle birlikte tekrar ediyorsunuz çocuklar. As, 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 as. Es, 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 es. Is, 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 is.
İs, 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 is. Os, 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 os. Ös, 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 ös. Us, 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 us. Üs, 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 üs. Şimdi ne yapıyorduk? Yarış arabasına bindiriyorduk buradaki harfimizi. Hemen diğerine çarptırıyorduk. Haydi yapalım. Sa, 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 sa. S, S, S. S, S, S. Si, si, si. So, so, so. Sö, sö, sö. Su, su, su. Sü, sü, sü. Şimdi geçelim üç harfli hecelerimize. Sa, san, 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 san. Se, se, ses, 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 ses. Si, si, sil, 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 sil. So, so, son, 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 son. Su, su, su. Sus, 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 sus. Sü, sü, süt, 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 süt. Haydi başlayalım kelimelerimize. Kelimelerimizdeki okuma kuralımız neydi? Kırmızıları birlikte okuyoruz, siyahları birlikte okuyoruz. Sonra ikisini birleştiriyoruz. Peki bunlar neden kırmızı ve siyah yazılmış? Çünkü bunlar heceler. Biz şu an heceleri bilemeyeceğimiz için ilk okuma kitaplarımızda mutlaka renklendirilmiş heceler olması gerekiyor. Tamam mı? Kolay okumanız böyle sağlanır. S, S, S. Ki, ki, ki. S, ki, eski, eski, eski. Sa, sa, lı, lı. Salı, salı, salı.
Su, su, lu, luk, luk, suluk, suluk, suluk. Sı, sım, sım, sım. Sı, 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 sımsı, sımsı, kı, kı, sımsıkı, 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 sımsıkı. Do, do, ma, ma, doma, doma, te, te, tes, tes, domates, domates. Sa, sa, la, la, sala, sala, sa, ta, salata, salata, lı, lık, lık, salatalık, salatalık. As, aslı, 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 aslı. Sa, sa, la, la, sala, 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 ta, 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 salata, salata, ya, ya, salata, ya, salataya. Li, li, mon, mon, limon, limon, sık, sık. Su, su, na, na, suna, suna, suna. An, an, ne, anne, anne, ne, anne, ne, anne, ne. Sı, sım, sım, sı, sım, sı, sımsı, kı, kı, sımsıkı. Sa, rı, rıl, rıl, sarıl, sarıl, sarıl. Se, se, na, sena, sena. Se, sek, sek, se, sek, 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 sek. Oy, oy, na, na, oyna, oyna.
Ra, rad, rad, yo, yo, radyo, radyo, nu, nun, nun, radyo, nun, S, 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 Si, Si, S, Si, S, Si, Ni, Ni, sesini, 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 K, kız, kız, kız. Evet, S harfiyle okumamız da tamamlandı. Evet çocuklar, okumamızı bitirdik. Şimdi görev sırası sizde. Ne yapacaksınız? üç metin okuyacaksınız. Ondan sonra üç e, cümlelikte dikte yapacaksınız. Bir dahaki harfte görüşmek üzere.